Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz anlatım biçimleri ya da diğer adıyla anlatım teknikleri. Sevgili arkadaşlar, Ö, A, B, T olarak akrostiş yapabiliriz. Aklımızda tutmak amacıyla öyküleme, açıklama, betimleme ve tartışma olarak karşımıza çıkacaktır. Hadi hemen birincisine ile başlayalım sevgili arkadaşlar. Öyküleme. Bak, hikaye etme. Olayı anlatan kişi görmüştür olayı arkadaşlar. Yani dığlı geçmiş zaman genelde kullanılır. Ve önce olay olur, sonra sevgili arkadaşlar anlatılır. Temel amaç ne biliyor musunuz? Okuru olayın içerisinde yaşatmak. Ve olaylar durağan değildir arkadaşlar. Nasıldır? Devinimsel olarak anlatılır. Yani böyle hızlı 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 anlatılacak şekilde olur. Bak, genellikle haber kipleriyle çekimlenir dedik değil mi? Bak mesela sevgili arkadaşlar, eğer mışlı anlatım kullanılırsa masalsı anlatım olur. Tamam mı? Çünkü onun ayırdığını sizden sorabilirler. Bunu aklınızda tutun. Peki bak, bu teknikle yazılmış bir parçanın en önemli arkadaşlar iki özelliği var. Zaman akışının olması ve parçanın bir öyküden, romandan alınmış olması izlenimini vermesi. Tabii bak şöyle tut aklında. Eğer bir hikaye varsa kişisi vardır, olayı vardır, zamanı vardır, mekanı vardır. Ama bunların tamamını birlikte kullanmak zorunda mı? Elbette ki değildir, değil mi? Ama tabii ki sevgili arkadaşlar, olaylar kimin ağzından anlatılır? Birinci kişinin ağzından anlatılır. Çünkü olaya tanık olmuşsun sen. Ve arkadaşlar sanatsal metinler neyle yazılır? Öykülemeyle yazılır. Tabii ilahi bakış açısıyla da anlatılabilir. Çünkü öykü teknikleri var arkadaşlar. Üçüncü tekil kişi anlatımı, birinci tekil kişi anlatımı ve ilahi bakış açısı. Tabii şunu unutmayın arkadaşlar. Hikayelerde mutlaka ama mutlaka ne olmak zorunda? Konu bütünlüğü olmak zorundadır. Hadi bakalım ne diyor? Öyküleyici anlatımda bir olayın olması şarttır. Elbette ki şart. Yaşanmış olaylarda olay zinciri, kurgulanmış olaylarda olay örgüsü vardır. Tabii ki var. Üçüncü şahıs anlatımında anlatıcı her şeyi bilir. Yani üçüncü şahıs anlatımı dediğimiz aslında sevgili arkadaşlar gözlemci, değil mi? Tabii burada aslında her şeyi bilen ilahi bakış açısıdır. Tabii onu unutmamak lazım. Arkadaşlar öykülemede ne vardır? Mecaz ve yan anlamlar elbette ki vardır. Hadi bakalım örneğimize bakalım. Türkiye'ye gelen sanatçımız soluğu kapalı çarşıda alır. Buradaki esnafla haşır neşir olur.
Türkçeyi epey ilerletir. Amacı kapalı çarşının yağlı boya resimlerini yapmaktır. Amacına ulaşır. Hatta bu yağlı boyalarını sergilediği 3 ayrı sergi açar İstanbul'da. Kapalı çarşının yıllardır oradaki esnafı bile yabancı gelen gizemli taraflarını tablolaştırır. Bir başka deyişle çarşının yerlileri sanatçının tuvallerinde tanırlar mekanlarını, dükkanlarını. Şimdi sevgili arkadaşlar, mekanımız neresi? Kapalı çarşı. Peki amaç ne? Tablolaştırmak. Doğru mu? Peki seni olayın içinde yaşatacak şekilde olayı sana anlatmadı mı? Anlattı. Kahramanı var mı? Var. Kişileri var mı? Var. Olay örgüsü var mı? Var. O zaman biz buna ne diyoruz kısacası? Öyküleme diyoruz. Peki sevgili canlar, betimleme diyoruz. Bak. Beni anlatın. Tasvir edin beni. Ne? Uzun boylu, esmer, karizmatik, yakışıklı. Değil mi? Tabii. Kendimden çok bahsettim. Siz nasılsınız diye. Arkadaşlar öyle bir espri vardı zamanında. Öyle espriler yapardık. Tamam mı? Hadi bakalım şimdi unutma, gerçekten eğer bir yeri tasvir edeceksen ya da bir yeri anlatacaksan tasvir kullanman lazım. Örneğin gidiyorsun 3 sokak sonra dar sokak karşına çıkıyor. O dar sokaktan böyle yavaşça ilerlediğin zaman karşına işte 3 evli bir 3 katlı bir ev. Bak bunlar nedir arkadaşlar? Bunlar betimlemedir. Neden? Çünkü gözünün önünde canlanacak şekilde biz ne yapıyoruz? Sana bunu anlatıyoruz. Tabii betimlemede sevgili arkadaşlar ne vardır? Ruhsal ve fiziksel tasvir vardır. Ama genel anlamda şunu unutma, betimlemede niteleyici sözcüklere sıkça yer vereceklerdir. Tamam mı? Örnek. 10 dakika sonra arkamızda adayı da görmez olduk. Sis gitgide bastırıyor. Uzaktan uzağa vapur sesleri sağımızdan mı gelir, solumuzdan mı? Yakınlarda, pek yakınımızda bir hışırtı da duyar gibi olduk. Her şeyi gördük ama bir vapur sanki burnumuzu acı acı öttü. Peki, hadi bakalım sevgili arkadaşlar. Köyden kasabaya taşınmıştık. Bak, taşınmıştık diyor. Birinci tekil kişi anlatım. O zaman burada öyküleme kesinlikle vardır. Öyküleme olmayan tek bir seçenek var. O da nedir arkadaşlar? Neymiş? Bakalım. D şıkkı. Bu gider. Değil mi? Ha, şu da gider. Çünkü öyküleme yok. Değil mi? Peki açıklama da yok. Bak size bir tüyo vereyim arkadaşlar. Genel anlamda öyküleme ve betimleme iç içe olur. Hadi bakalım. Bahçesi olan bak. Cadde üstünde sol tarafta bahçesi olan beyaz boyalı bir ev satın almıştık. Bahçemizden, komşu bahçeden gelen küçücük bir su yolu geçiyordu. Bu su yan duvarın altından aşağıdaki bahçelere akıyordu.
Bizim bahçenin bir köşesinde ufak bir tel kümesi vardı. Dip tarafa domates, biber, salata ekilmişti. Cadde tarafında sardunyalar, pembe karanfiller, hanım elleri bulunuyordu. Şimdi arkadaşlar baktığınız zaman biz herhangi bir olayı gözümüzün önünde canlanacak şekilde anlatmadık mı? O zaman biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Öyküleme diyoruz. Peki açıklama. Yani sevgili arkadaşlar bilgi vermek. Eğer bir konu hakkında bilgi veriyorsanız bunun adına biz ne diyoruz? Açıklama diyoruz. Ki açıklamalar genellikle makalelerde kullanılır sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Açıklama örneğin kalemi ayrıntılarıyla anlat. Ya da Şanlıurfa'yı sevgili arkadaşlar özelliklerini vermek. Ya da işte ne bileyim Türkiye'nin başkenti Ankara'yı arkadaşlar uzun uzadıya anlatmak. Bakalım ne diyor? Herhangi bir konu hakkında bilgi vermek, bir şeyler öğretmek amacıyla yazılır. Tamam. İmalı sözlere pek yer vermez. Çünkü arkadaşlar genelde nerede kullanılır? Makalelerde kullanılır. Soyutlamalardan, kişisellikten kaçınır, öznellikten kaçınır. Değil mi arkadaşlar? Tabii ki kaçınacak çünkü nihayetinde açıklama nesnel olur genelde. Bakalım divan edebiyatı Arap ve Fars edebiyatının Türk edebiyatındaki uzantısıdır. Hem içerik hem de biçim yönünden tam bir taklittir. Divan edebiyatı. Bak sevgili arkadaşlar bilgi verdi mi? Verdi. İşte bilgi veriyorsa biz buna ne diyoruz? Elbette ki açıklama diyoruz. Tartışma. Tabii arkadaşlar bizim Türk toplumunda şu vardır. Konuşmanın bittiği yerde ne başlar? Kavga başlar. Değil mi? Ama biz tartışmayı medeni insanlar gibi yapacağız. Tabii medeni insanlar nasıl yapar arkadaşlar? Konuşurlar. Ya bir düşünceyi savunurlar yahut o düşünceye karşı çıkarlar, değil mi? Yani biz buna tez ya da antitez diyor muyuz? Elbette ki diyoruz. İşte sevgili arkadaşlar, eğer bir düşünceyi savunacak ya da o düşünceye karşı çıkacaksanız bunun adına biz ne diyoruz? Tartışma diyoruz. Ve unutma, tartışma genellikle arkadaşlar tabii ÖSYM sorularını kontrol ettiğinizde karşınıza genellikle soru sorarak başladığını göreceksiniz. Peki örnek, kim sanatçılar sanatın amacını içerik olarak görüyor. Bak bu adam ya düşünceye karşı çıkacak ya o düşünceyi savunacak, değil mi? Onlara göre iletecek bir şey olmayan tek bir satır bile yazılmamalı. Kimileri ise bak karşılaştırma yaptı değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar kimileri ise sanatı biçimi olarak algılar. Onlara göre güzel olmayan hiçbir şey sanatsal değildir. Oysa sanatta içerikle biçim etle tırnak gibidir. Bak adam ne yaptı arkadaşlar? Her iki düşünceye de karşı çıktı. Dolayısıyla tez ya da antitez üzerine kurulan bu anlatım şekline biz ne diyoruz? Tartışma diyoruz. Hadi bakalım örneğimiz.
Bir kitabı okumaya, kitap üzerine yazılmış eleştirileri okuduktan sonra başlamak gerekir gibi yaygın bir kanaat var. Bak arkadaşlar, bir düşünceyi söyledi değil mi? Şimdi ya o düşünceye karşı çıkacak ya o düşünceden ne yapacak? Düşünceyi bütün varıyla, yoğuyla destekleyecek. Bu görüşün savunucuları son dönemde hiç de az değil. Bu doğru bir görüş olabilir mi? Bence hayır. Bak sevgili arkadaşlar, şurada ne yaptı? Düşünceye, değil mi? Şurada sevgili arkadaşlar düşünceye karşı çıktı. O zaman biz buna doğrudan doğruya ne diyoruz? Tartışmacı anlatım deyip hemen diğer gösterimize geçelim. Destansı. Ne diyor? Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdat inip öpse o pak alnı değer. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, ağuşunu açmış duruyor peygamber. Sevgili arkadaşlar, yani destan biliyorsunuz epik anlatım değil mi? Kahramanlık. Doğru mu? Evet, savaş, vur, kır, parçala, bu maçı kazan anlayışı. Olağanüstü olaylar ve kişiler vardır. Evet, destanları hatırla. Yiğitçe hava vardır. Doğru. Yapıp etmeler arkadaşlar, yani fiiller ön plandadır. Çünkü vurup kırıp parçalıyorsun. Genellikle kahramanlık ve savaş konuları işlenir. Etkileyicidir. Sürekli hareket, devinim vardır. Abartılı anlatıma yer verilir. Sanatlı bir dil sıkla ne yapılır? Kullanılır. Pekala. Adamlarım, haydi şimdi arslanlarım. Kurşunlarımızı israf etmeyip bu sürpüntüleri süngümüzle temizleyeceğiz. Hurra diye bağırdığımda hepinizin arkamdan geldiğini görmek istiyorum. Kimse geride oyalanmasın. Birbirinizden ayrılmayasınız. Bu en önemlisidir. Onlara kim olduğumuzu gösterelim ve yüzümüzü kara çıkarmayalım. Tamam mı arkadaşlar? Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. İşte arkadaşlar bu anlatım nedir? Destansı anlatımdır. Düşsel, anınının fantastik. Tabii arkadaşlar fantaziyle karıştırmayın ha. Fantastik ayrı bir şey, fantazi ayrı bir şey. Onları lütfen birbirine ne yapmayın? Karıştırmayınız. Yani düşsel, yani masalsı anlatım değil mi? Peki arkadaşlar, bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Bakın şimdi sevgili arkadaşlar, düşsel olaylar, kafta, fizan, simurg, anka kuşu değil mi? Bakın baktığımız zaman olağanüstü olaylar ve olağanüstü kahramanlar vardır. Ve sevgili arkadaşlar genellikle mişli geçmiş zaman kullanılır. Tabii sevgili canlar, şunu da unutmayın. Düşsel anlatımda varsayım, abartma, kişileştirme nedir? Ön plandadır. Peki çok çok zaman önce Anadolu'muzun doğusunda ünlü bir kaftağı varmış.
Kaf Dağı öyle böyle dağlardan değilmiş. Soylu soplu, adı sanı belli bir dağlar padişahıymış. Koskocaman yamaçları, uçları bulutlara varan dorukları, yemyeşil uzanan etekleri varmış. Yaşarmış oğulları kızları arasında. Kaf Dağı'nın kendisine benzeyen oğulları, kızları varmış. O bölgede bir dağ ailesi kurmuş. Bakın ne yaptık arkadaşlar? Mıştır mıştır mıştır. Hadi bakalım devam ki. O zaman düşünceyi geliştirme yolları. Sevgili arkadaşlar, düşünceyi geliştirme yolları sayısal veriden yararlanma, tanımlama, örneklendirme, değil mi? Tanık gösterme, karşılaştırma, benzetme falan, somutlama gibi ifadeleri çok çoğaltabiliriz. Şimdi tanımlama. Bak bu nedir? Parmak. İşte arkadaşlar bu nedir sorusunun cevabıdır. Ya da kimdir de olabilir. Tamam. Genellikle arkadaşlar tanımlama belli bir açıklama yaptırılan cümlelerde vardır. Bak unutma, makalelerde tanımlama vardır mesela. Tamam mı? Açıklama cümlelerinde tanımlama vardır mesela. Tamam mı? Bu yöntemde amaç anlatılan kavramın zihinde görselleşmesini sağlamak. Tamam. Paragrafta tanımlama yapılıp yapılmadığını cümle içinde özneye bu nedir ya da yükleme nedir, kimdir sorularını sorarak ne yapabiliriz? Cevap verebiliriz. Tanımlamada dikkat edilmesi gereken nokta. Eğer cümlede kavramın sadece ne işe yaradığı anlatılıyorsa o cümlede tanımlama yoktur. Peki perspektif. Ne diyor arkadaşlar? Bakalım. Teknik çizimde iki boyutlu bir düzlem üzerine üç boyutlu görüntüler oluşturmak için kullanılan bir tekniktir. Perspektif nedir? Budur işte. Bakın bilgi verdim, bilgi vermek işte ne olduğunu söyledim. Ne olduğunu söylemek arkadaşlar. Bunun adına biz ne diyoruz? Elbette ki açıklama diyoruz. Karşılaştırma. Sevgili arkadaşlar, iki kavramı ne eksik ya da fazlalıklarıyla mukayese etmeye biz ne diyoruz? Karşılaştırma diyoruz. Gibi, en fazla, daha, değil mi? Gibi sözcüklerle yapılır. Atlar tarih boyunca insanlar için daima iyi bir binek ve yoldaş olmuşlardır. Günümüzde teknolojinin gelişmesiyle araçlar bu sevimli hayvanların yerini aldı. Ancak yine de günümüz dünyasında bu hayvanların araçlardan daha değerli. Bak daha iyi gördün. İşaretle geç arkadaşlar. Neyi kıyasladı? Atlarla günümüz araçlarını kıyaslamadı mı? Devam edelim. İnsanlığın adım adım ilerlemesini sağlayan şey kuşkusuz kişisel kazançların, ürün ve buluşların kuşaktan kuşağa aktarılmasıdır. Hayvanlar dünyasında buna benzer bir olay yoktur. Eğitim görmüş bir köpek başka bir köpeği eğitemez. Ne yaptı arkadaşlar? Ne yaptık? Örnekleme mi yaptık? Hayır. Kanıtlama mı yaptık? Hayır. Benzetme mi yaptık? Hayır. Ne yaptık? Karşılaştırma yaptık. O halde doğru seçeneğimiz D şıkkı.
Örneklendirme. Arkadaşlar aslında bir düşünceyi kafada somutlama. İşte biz kafada somutlamaya ne diyoruz? Örneklendirme diyoruz. Mesela söz gelimi, diyelim ki gibi ifadeler yer alır. Bakalım bir yerde sabit civata gibi dönüp duranların ne kendilerine faydaları vardır ne çevresindekilerine. Oysa dünyaya bakalım. Her şey değişir, durmadan yol alır. Su buhar olur, yağmura dönüşür. Tohum baş verir, çiçeğe dön. Bak arkadaşlar, yağmurun tohuma dönüşmesi, çiçeğin pardon yağmurun suya pardon buharın suya dönüşmesi, tohumun çiçeğe dönüşmesi nedir arkadaşlar? İşte yumurtanın horoza, tavuğa dönüşmesi, bunlar birer örneklendirmedir. Ankara tarihin şaşırtıcı terkipleriyle doludur. Burada kerpiç bir duvardan İonya tarzında bir sütun başlığı fırlar. Bir türbe, merdivenin basamağında bir Roman konsülünün şehre gelişini kutlayan bir baş görünür. Ahi Şerefettin Türbesi'ni asırlardır Greko-Roman aslanları bekler. Bu yüzden Aslıhane adını alan caminin mihrabında Etilerin toprak ve bereket ilahisinden başka bir şey olmayan bir yılan meyveler arasında dolanır. Aman Allah'ım. Bak bak bak. Ne yapmış arkadaşlar? Sen ne yaptı? Seni olayın içinde yaşattı değil mi? Hadi bakalım devam edelim. Tanık gösterme. Sevgili arkadaşlar, bir konu hakkında bir fikir ileri sürersiniz ve onu ispat etmeye çalışırsınız. Ki bu genelde makalelerde olur. O zaman ne yaparsınız? Bu konuyla ilgili düşüncesini söylemiş olan, tamam mı? Ünlü birinin adıyla beraber sevgili arkadaşlar düşüncesini söylerseniz bunun adına biz ne diyoruz? Tabii ki tanık gösterme diyoruz. Ki tanık gösterme genellikle tırnak içerisinde gösterilir. Ya da arkadaşlar dedi, demiş, der ifadelerine dikkat ederseniz doğrudan tanık gösterme olarak ya da doğrudan anlatım olarak karşımıza çıkacaktır. Bakalım Andre Gide bir yazısında şöyledir. Bakın arkadaşlar bilgi verdi değil mi? Yani ünlü bir kişiyi söyledi. Ünlü bir kişiyi söylüyorsa biz buna ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Dolayısıyla tanık gösterme adını veriyoruz. Bunu neden yapar? Düşüncelerini ispat etmek için yapar. O halde doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. Devam edelim. Sayısal verilerden yararlanma. Düşüncenin kanıtlanabilmesi için istatistiki bilgilerden, anketlerden, grafiklerden yararlanmaya biz ne diyoruz arkadaşlar? Sayısal verilerden yararlanma diyoruz. Bak 68 ton, 32 ton, 30-40 ton gibi ifadeler sevgili arkadaşlar sayısal verilerden yararlanmadır. Peki anlatımın temel ilkeleri bakalım bunlar nelermiş? Arkadaşlar açıklık. Bak bir metni okuyan herkes düşünceden o metinden ya da o cümleden aynı şeyi anlamak zorundadır. Tamam mı? Eğer anlamıyorsa demek ki burada açıklık yoktur. Örneğin sarışın hemşireye baktı.
Hadi bakalım kim kime bakmış? Sarışın mı hemşireye bakmış yoksa sarışın hemşireye o mu bakmış? İşte bu olursa açıklık ilkesine aykırıdır. Sevgili arkadaşlar, yalınlık. Bakın yalınlık demek şu demek. Cümle içerisinde söz sanatlarının bulunmaması, uzun cümlelerin olmaması, ayrıntılardan uzak durmak. Duruluk sevgili arkadaşlar, gereksiz ek ve sözcükleri kullanmamaya biz ne adını veriyoruz? Duruluk diyoruz. Örneğin hemen başımdan gidiver. İ vermek zaten tezliktir. Hemen demek tezliktir. İkisini bir arada kullanırsanız ne olur? Sevgili arkadaşlar, anlatım bozukluğu olur. Akıcılık. Anlatımın ses akışına uygun olmasıdır. Metinde okunması kolay ifadelere yer verilir. Akıcılığı engelleyen ses ve ahenk unsurlarını kullanmamaya biz ne diyoruz? Akıcılık diyoruz. Sürükleyicilik. Yani seni içine çekmesi değil mi arkadaşlar? Yani sende merak, merak duygusu uyandırmaya biz ne diyoruz? Süreklilik diyoruz. Özlük. Bir metinde az sözle çok şey anlatma. Değil mi? Dolayısıyla deyim, atasözü ve vecizeler bu teknikte sıkça kullanılır. Doğallık, anlatılmak istenen ifadeyi içinden geldiği gibi zorlanmadan anlatmaktır. Evet sevgili arkadaşlar, ne diyorduk? Altın taslı yüzüm var, benim sende gözüm var. Seni çok seviyorum ama Turan Hoca'yla dersim var. Kanalımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.